Sese doğru yepyeni bir FIFA 21 videosuna doğru gelin gençler. Yanımda görmüş olduğunuz gibi Mervan var. Ne haber Mervan? Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk abicim. İyiyim, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Gençler bugün akşam, yani siz bu videoyu izlerken bugün akşam çarşamba akşamı saat 7'de tam Sesegel kanalımızda FIFA 21 için çok özel bir turnuva olacak. Mervan'la ikimiz Türkiye'yi temsilen katılıyoruz. YouTuber'ların olduğu, YouTube'un düzenlediği bir etkinlik. Buradan kendilerine de teşekkür edelim. Bizi de görmek istediler aralarında. Biz eğlence olsun diye akşam 7'de canlı yayında olacağız. Hepinizi bekliyoruz. 50 tane de paket var. Şimdi bu videoda bol bol paket açacağız. Akşam yayında da özel turnuvaya katılacağız. Mervan'la duo maçlarımız olacak. 2'ye 2 maçlarımız olacak.
Aynen.
Hepinizi bekliyorum, olur mu? Süper de bir beğeni bekliyorum. Kes bıdı bıdıya. Hazır mısın Mervan? 50 tane paket.
Hadi bakalım Hasan abi.
Ve bu paketler şu anda hiç kimsede yok. Sadece bizde var. O yüzden bu önemli bir şey. Şu paketlerin güzeline bakar mısınız? Bir daha bunları göremezsiniz ya. Nadir mega paketler ve ultimate paketler. Artık bunlardan güzel bir takım çıksın. İyi oyuncular çıksın ki oyunu başlatalım. Ben bir bastım. Hadi bakalım. Hem konuşalım hem paket açalım.
Hadi bakalım.
Güzel bir takım kurarsak, çünkü kimin takımı daha iyi olursa onun takımıyla katılacağız ikili maçlara. Kesmedi diye.
Aynen.
Bir şey geliyor mu? Bu arada nasıl walkout çıktığını falan öğrendim ben.
Nasılmış abi?
Çöp çıktı. Bu ne ya? 81 milik geldi. Çıkacak oyuncuların hepsi satılamaz. <laughs> O biraz sıkıntı olmuş.
Evet.
<laughs> Olsun, sıkıntı yok. Hadi bakalım Mervan.
Ama bu paketlere özeldir yani o.
Bas de basıcığım Mervan.
O zaman hissediyorum Hasan abi. Hasan abi bas.
Bastım. Nadir mega paket. Videonun sonuna doğru söyleyeceğim walkout gelip gelmeyeceğini.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Bakalım kim geliyor. İyi takımlar. Aa, bronz ne oluyordu haftanın kartı? What?
Ne? Nasıl?
Bu siyah kart ne oluyordu bu siyah kart? Haftanın takımı mı oluyordu? Değil. 78'lik Montiel geldi. Kötü, şu anda kötü başladık.
He.
Çok kötü başladık yani. Evet, şu anda hazır hissediyor.
3 2 1 bas.
Bastım. Hadi be. Hadi EA, we love you EA Sports. The game.
Gelir be.
Walkout istiyorum. Walkout. Walkout geliyor. Walkout geliyor.
Hadi
Walkout geliyor.
Geliyor.
Almanya. Orta saha. Kroos mu? Real Madrid Toni Kroos mu? Kim?
Modric.
Toni Kroos. 88'lik Toni Kroos.
Oba!
İşte bu. Güzel ilk walkout'umuz.
Güzel kart. Hissettim.
Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Yanında kim gelmiş? Azpilicueta, Rakitic, Buffon. Güzel, hepsini tut, hepsini tut.
Oo. Bayağı ya. Sen abi bir şey soracağım. İspanya liginden bence yapıştır kadronu. İyi.
Vallahi olabilir. Ben genelde İngiltere Ligi'nden giderim ama kaldı 46 paket ya, hızlı açalım ya, bir dakika.
Aynen.
46 paket var daha, unutmuşum.
<chuckles>
Hızlı. Yolla yolla yolla, bakalım ne geliyor.
Gönder gelsin abi gönder.
Hızlı geçiyorum. Bak şöyle bir şey yapacağım. Walkout olanları anlarsam duracağım, gerisini hızlı geçeceğim gençler. Sırf sizi bekletmemek için. Bakalım walkout gelecek mi? Bunu da içinden abi benim için aç. Benim için aç diyenler için açıyorum.
Hadi bakalım.
Tüm FIFA severler için. Hadi yolla. İyi yolla. Yolla. Walkout. Walkout. Bu ikinci walkout.
Aha.
İkinci walkout.
Yoksa.
Brezilya. Kaleci. Manchester City'nin kalecisi kim Brezilyalı?
Kim var lan?
Kimdi?
Ederson! İyidir ha.
Ederson başarılı, çok başarılı.
Yani şu anda en iyi kalecilerden bir tanesi. Böyle böyle yapıyor.
Tabii ya.
Oynuyor, göbek atıyor falan sevgili Ederson. <laughs> İkinci walkout'umuz da geldi. Bu arada geçen seneki çıkış walkout animasyonlarının aynısı. Hiçbir fark yok. Hepsini tuttuk. Ve devam diyoruz. İyi gidiyoruz, dur. Bir güzel. İkinci walkout'tu.
Maşallah abi maşallah.
Hadi EA 3. Hadi EA 3 3. Hadi EA 3. Daha gençler kadro kuracağız ya. Bizim işimiz var. Walkout! Arka arkaya back to back. Walkout, üçüncü walkout. Lütfen iyi bir şey olsun. İspanyol. Merkez defansif orta saha. Rakit yok. Kimdi İspanyol o Barcelona? Busquets 87.
Sergio Busquets. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
İspanya'dan gideceğiz herhalde, değil mi?
İspanya'dan gidecek bir tane kaleci lazım İspanyol.
Sergio Busquets ama hızı 42 ya. Ulan yürüyerek ben geçerim Busquets'i ya.
Olsun olsun. Top dağıtır, top dağıtır. Bir şey olmaz.
<laughs> Ki bir de satabilsek iyi olurdu. Sevgili EA. Satabilseydik güzeldi. Hadi bakalım nadir mega paket diyorum. 40 paketim kaldı. Sona ultimate pack'ler açacağız. Walkout ise geçiyorum. Walkout! Dördüncü walkout mu oluyor bu?
Hadi lan.
Hadi efsane bir isim. Hissediyorum şu anda efsane bir isim.
Sol bek.
Liverpool'lu. İskandinav mı İsveç mi neydi ya? Robertson. Dur, iyidir.
Robertson çok iyi.
Çok iyi bir oyuncudur. Bayrağı tanıyamadım ya bir an.
Bayağı iyi. Ay.
Güzel. Dördüncü walkout. İşte bunu bekliyoruz sevgili EA ya.
Bas abi.
Bastım. Eğer var ya walkout gelmezse Mervan, çık git buradan. Çık git buradan. Hayır, walkout değil. Çık git buradan. <laughs> Hakikaten gidiyor. Hakikaten gidiyor. Gel buraya gel. Lujichenko geldi. O Leno geldi. Aslında walkout gibi bir adam be. Walkout gibi bir adam geldi.
Yok mu ya?
Leno geldi 85. Marcelo 83. Bir de Lujichenko diye bir şey geldi.
Boşu boşuna kalkıp gittim Hasan abi.
Tanımıyorum. Olsun, fena değilmiş yine.
<chuckles>
Tamam, açıyorum. Bu paketi de sevip de konuşamayanlara. Hani sevip de kavuşamayanlar var ama bir de sevip de konuşamayanlar var. Onlar için açıyorum. Konuşmayın sakın, riske atmayın kendinizi. Bakın walkout gelmedi. Direkt geçtim.
<chuckles>
İşte biliyorsunuz gençler, Jort var. Board geliyor. İşte walkout geliyor falan, farklı farklı. Ben size doğrudan walkout nasıl oluyor söyleyeyim. Kapı açılırken sol tarafta 3 tane ve sağ tarafta 3 tane şey var ya böyle aşağı doğru floresan. Bak gördünüz. Eğer üçü de yanarsa walkout yok. Eğer birincisi yanmazsa walkout geliyor. Çözdük artık sırlarını ya. O Mahrez geldi. İyidir.
Allah Allah. Vay arkadaş. Bir İngiltere bir İspanya. Sen biraz karışık oynayabilirsin galiba abi.
Vallahi İngiltere'ye dönerim ya. Ben hiç İspanyol takım kurmadım şimdiye kadar. Sevgili EA. Hey EA Sports. What are you doing kardeşim? Turnuvaya biz bu takımla mı gireceğiz? Vallahi ezerler bizi.
Harbiden ya.
Vallahi ezerler bizi EA.
Acaba milletin kadrosu nasıl ya?
Bir tane daha bastım. Hadi yolla. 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 Walkout. Bir tane daha walkout. İçinden efsane gelecek. Yok.
Bak ben odadan çıkıyorum.
Gelmiyor.
Ben odadan çıkıyorum geliyor bak şimdi bak.
Tamam hadi bakalım. Totem yapıyoruz. Odadan çıktı sevgili Mervan. Ve bu kartı Mervan'ın şansını açacağım. Bu kartı Mervan'ın şansını açıyorum. Eğer walkout gelirse Mervan çok şanslı. Aşağıda altta müzik sesi mi geliyor?
Hayır be. Puy. Geri dön Mervan. <laughs> George çıktı.
Geldi mi?
Geldi geldi. Oo, Mbappe geldi.
Gerçekten.
Mbappe geldi.
Ay şaka yap. O işe yaradı ya vay arkadaş.
We want walkout please. We want... Aa, yok gelmiyor. EA bize küsmüş. Yani şu andan itibaren hepsinin walkout çıkması lazım. Söyleyeyim, yoksa işimiz zor. Kaç paket kaldı biliyor musun?
Abi gelmesi lazım artık, az kaldı yani.
29 paket kaldı.
Oo sıkıntı ha.
Ultimate paket mi?
Özel paket mi geldi?
Aa!
Ne oldu?
Bir dakika. Ultimate paket 5 taneydi. Ben öyle hatırlıyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Kaç oldu?
Hepsi Ultimate paket şu anda.
Gerçekten mi?
Bu bir şaka mı ya? Dur, nadir make-up hiçbir şey çıkmayınca EA bana kıyak mı geçtin ya yoksa? Gençler
Öyle bir şey varsa yalnız.
Dur, o göremedim. Walkout mu değil mi bakamadım heyecandan. Almanya. Orta saha. Bayern orta sahası Alman. 86 Müller walkout'muş.
Vay.
Güzel. Dur gençler, ben dün baktığım zaman 5 tanesi Ultimate Pack'ti. Dur bir şeyler oluyor. Dur bir şeyler oluyor iyi. Hadi bakalım, turnuva için hissediyorum. Özel bir şeyler <laughs> oluyor gibi. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda hepsi Ultimate Pack. Ultimate Pack ne demek biliyor musunuz gençler? Artık bunların içinden bir şey çıkmazsa 28 tane paketim var. Hepsi Ultimate Pack. Bu bir şaka mı?
Abi hepsini açmam lazım.
Hemen hemen açıyorum. Hemen açıyorum bitmeden. Ultimate Pack 1. Hadi içinden lütfen bir şey.
Hemen lütfen walkout bekliyoruz. Hadi.
Hadi içinden bir şey. Hadi içinden bir şey. Artık bunlardan walkout çıksın lütfen. Hayır, inanmıyorum. Birinci Ultimate Pack çok George çıktı. Walkout. Hadi.
Aha hadi.
Hadi. Hadi lütfen süper bir şey istiyorum.
Hadi.
Almanya geldi yine. Ne kadar Almanya geldi? Stoper, Alman stoper. Dortmund'dan Hummels.
Boateng.
Güzel, güzel.
Ama çok kötü.
Güzel ama çok yavaş, çok ağır bir arkadaş. Olsun. Ama benim beklediğim bunlar değil sevgili EA. Teşekkür ediyorum ama benim yanında Godik gelmiş. 85'lik. Yolla.
Hadi be.
Walkout. Walkout. Evet, walkout. Ve süper bir şey istiyorum artık. Yıldız bir şey istiyorum. Ne olursun Brezilya falan göreyim orada. İspanyol. Orta saha. Witsel. Witsel de orta saha haftanın takımından. Iniesta. Eski bir tanıdık, eski bir dost. 84 ama.
Allah Allah.
<laughs> Neyse, kayaraktan geldi.
<laughs>
Pinokyon benim. Haftanın takımından Iniesta.
Hasan abi. 3-2-1 bas.
Bastım. Ultimate pack bu ya. Ultimate paket ya.
Gelir bence.
Evet, walkout.
Bence geliyor.
Bakmayacağım. Ben de bakmıyorum şu anda, biliyor musun? Sen zaten göremiyorsun. Mervan zaten göremiyor gençler.
Ben zaten göremiyorum. Kapattım gözlerimi.
<laughs> Vallahi ben ekran açmadım ona. Ya lütfen ya, değişsin ya.
<laughs> Hadi be.
Iniesta mı bir daha? Are you kidding me?
Aa.
What?
Mazlumu dövmek istiyorum şu an.
Aa, abi 4 tane sola sağa git.
Dur. 1, 2, 3, 4.
Aç abi.
Açtım.
Hadi bakalım.
Lütfen iyi ya.
Gelsin be.
Bak Mbappe, Neymar gelmezse var ya biz bittik.
Gelsin.
Walkout. Güzel. Bakmıyorum.
Hadi be.
Bir daha bakmıyorum. Bir daha bakmıyorum be.
Ben bakıyorum. Ah ah kollarıma kramp giriyor. Bakalım.
Lütfen iyi. Bakabilir miyim ben?
Kim? Kim?
Haftanın takımından Vardy. 87'lik.
Jimmy Vardy çok iyi abi. İngiliz santrofor daha ne?
Evet iyi ama yani ben şu anda o kadar odaklandım ki efsane bir isme. <laughs> Şu anda hepsi bana şey geliyor.
Aynen. Aynen.
Vardy adamdır. Bana bir gol sözün Vardy. Vardy geldi. Hoş geldi. Aa biri daha vardı 87'lik. Kimdi o? Göremedim dur. Mbappe hissettim hadi. Bakmayacağım. Gene bakmıyorum ya.
Walkout mu? Walkout mu?
Walkout.
Hadi be. Hadi be.
Lütfen bak efsane bir isim. Please ya. Yeter artık.
Kim?
Hummels gene mi ya? <laughs> Ağlayacağım ben. Kafamı taşlara maçlara vurasım var. Mervan. İnşallah sana iyi gelir bari. Yoksa battuk.
Harbiden abi ya.
Ya ben bir EA'yi bir arayayım ya. Olmayacak böyle ya. Alo. Alo. EA. Biz bunlarla mı katılacağız kardeşim ya? Turnuva bu ya. Ne yaptın, mahvettin bizi. Walkout.
Harbiden ya.
Hadi lütfen bak bir şey çıkmış olsun. EA bak seviyoruz. We love you so much. Kim bu?
Hadi be.
Kaleci geldi yine ya. Yine kaleci. Atletico Madrid'in kalecisi geldi. Walkout ama Oblak. Aa güzeldir. Tamam teşekkür ederiz EA ama biz bunu beklemiyoruz. Biz Neymar, Mbappe falan birilerini bekliyoruz. Kardeşim hadi görüşürüz. Kapat babangile selam söyle. Bu ne ya? 91'lik Oblak geldi. Ya süper isimler var kardeşim, çıksın şunlar. Zaten hepsi gold kart, altın kart, walkout. Bakmıyorum, yine bakmıyorum ama bu değsin lütfen ya.
Hadi be.
Bak yine bakmıyorum. Bu bakmadıma değsin. Çünkü bir daha bakmıyorum demeyeceğim yani.
Gelsin ya artık gelsin ya.
Orada 90 küsür isim görmek istiyorum. 90 küsür. 87 Di Maria. Güzel tamam fena değil. 87 Di Maria.
Di Maria çok iyi. Çok iyi, çok iyi abi.
Tamam güzel ama 90 üstü adam bekliyoruz. Ya ben ne hayaller kurmuştum gençler.
Deme deme. Deme.
Açık söyleyeyim. Neymar, Mbappe, ne bileyim böyle. <sighs>
Gelir ya. Son bir şey gelir ya.
Söyle. 7 tane paket var söyle.
Abi ne yap biliyor musun? En sonuncuyu aç. En sağdaki mi veya en soldaki mi neredeysen artık.
Açtım. Walkout olduğunu anlarsam çıkacağım odadan.
Hadi be.
Lütfen ama walkout olsun. Hayır değil. Bu bir...
Aa,
Ya bu ne kadar şanssızım ben ya bu sene FIFA'da. Ben geçen sene çok şanslıydım. Ben saçma sapan kartlardan walkout çıkarttım bir sürü kardeşim ya.
harbiden ya.
Perşembe akşamı, dur bugün gün garanti olsun, ben güne de bakayım da. Bugün çarşamba evet. Perşembe günü akşam saat 7'de yine bu videoyu izlediğiniz gün yani canlı yayınımız olacak. Mervan'la beraber Sesegel kanalımızda mutlaka izleyin, uluslararası turnuva olacak. Bakalım neler olacak. Hepinizi bekliyoruz. Ama bu takımla ben girersem cort olacağım. El aleme böyle bir sürü efsane isimler gelip de benim takımım böyle olursa da bilmiyorum yani.
Oo.
4 tane kaldı Mervancığım. Sen bas de basıyorum abicim.
Abi.
Kaçıncıyı açayım?
Abi üçüncüyü açsana sağdan üçüncüyü.
Açtım. Yok maalesef hiç umudum kalmadı benim.
Hadi abi.
Senin varsa inanıyorsan.
Benim hiç umudum kalmadı bak.
Son bir tane gelecek ya.
Ve artık videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Artık yeter EA. Tamam, walkout ve çıkıyorum ben, bakmıyorum, bakmadım. Bakmadım.
Hadi.
Görmüyorum da. Artık bu son 3 paketten bir şey gelmiyorsa da lafım yok yani.
Hadi be.
Vallahi lafım yok yani.
Gelsin be. Gelsin be.
Bakıyorum. De Gea. Kaleci De Gea gelmiş.
Ha, İngiliz kaleci güzel. Abi sağdaki senin, soldaki benim.
O zaman seninkini açtım önce. Hadi bakalım Mervan'ın şansına. Hadi be. Haydi be. Walkout. Bakmıyorum. Yine bakmıyorum. Yine bakmıyorum. İnat ettim.
Gelsin be artık. Ayıp.
Tüm sese gelenlere gelsin bu. Ve içinden lütfen ya artık ya. Lütfen ya. Çok heyecanlıyım bak. Rica ediyorum. Abi De Gea. Perşembe günü yani bugün akşam saat 7'de canlı yayınımız var. Sesegel kanalında Mervan da canlı yayında olacak. Ve FIFA turnuvası olacak.
Aynen.
Özel de bir amacı var aslında. Kan kanseriyle mücadeleye dikkat çekmek için sevgili YouTube bunu düzenliyor. EA ile ortaklaşa biz de o turnuvada yabancı YouTuber'larla olacağız. Son walkout'umuz. Lütfen artık bundan kaleci, yine kaleci.
Hadi gel.
Real Madrid'den, Real Madrid'in kalecisi Courtois geliyor.
Yok abi. Courtois.
Son paketimizdi bu. Oblak, Courtois, Kroos, Ederson, ondan sonra Sergio Busquets, Robertson, Chiellini, Vardy, Di Maria. Bakın çıkan isimler Müller, Hummels, De Gea, Silva, Leno, Mahrez diye gidiyor. Kaç tane walkout'umuz var sayıyorum. 1, 2, 3. Ondan sonra 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, geç sola, 11, 12. 12 tane falan walkout çıkartmışız.
50'den 12.
Peki. Sizleri çok çok seviyoruz. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Daha fazla FIFA videosu görmek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum. Akşam hepinizi canlı yayına bekliyorum. Sesegel kanalımızda YouTube'da. Bakın burada bir video var. Mervan'ın orada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.